Elimde tuttuğum deri kaplı defter sanki yaşayan bir şeymiş gibi ürpertici bir his yayıyordu. Sayfaların köşeleri yıpranmıştı. Bazı yerlerde hafif lekeler vardı. Kan lekesi mi? Bunu düşünmemeye çalışarak ilk sayfayı açtım. Kalbim hızla atıyordu ve ilk satırları okumaya başladım. Bu ev bir mezar, ben de içindeki bir gölgeden ibaretim. Nefesimi tuttum. Satırlar düzensizdi. Bazı harfler aceleyle yazılmış, bazıları ise titrekti. Sanki yazan kişi ya korkuyordu ya da acı çekiyordu. Sayfaları çevirmeye devam ettim. Beni buraya hapsettiler. Beni unuttular ama ben unutmadım. Elimi ağzıma bastırdım. Şimdi kimdi bu? Günlük ilerledikçe yazılar daha karanlık hale geliyordu. Geceleri duvarlar fısıldıyor, aynalar yansıtması gerekenleri yansıtmıyor. Burası yaşayan bir ev değil, burası aç bir ev. İçimde soğuk bir ürperti hissettim. Kimse bir günlükte böyle şeyler yazamazdı. Bu gerçek olamazdı ama buraya kadar okumuştum. Devam etmek zorundaydım. Sonraki sayfayı çevirdim ve bu sefer satırlar çok daha kişiseldi. Asya, seninle tanışmamış olmayı dilerdim. Nefesim kesildi. Günlüğü elimden düşürdüm. Bu benim adım. Ama nasıl? Bu defter yıllardır buradaydı. Benimle nasıl bir bağlantısı olabilirdi? Başım dönmeye başladı. Kalbim göğsümden çıkacak gibi atıyordu. Ben Leon'u hiç tanımamıştım ama o beni tanıyordu. Ve en korkuncu beni bekliyordu. Elim titriyordu. Benim adım orada yazıyordu. Bu Leon'un beni tanıdığı anlamına mı geliyordu? Ama nasıl? Ben bu adamı hiç tanımamıştım. Gözlerimi kitaba geri çevirdim. Sayfalar arasında bir süre tereddüt ettim. Ama içimdeki merak korkuma ağır basıyordu. Titreyen parmaklarımla kaldığım yerden okumaya devam ettim. Asya, seninle tanışmamış olmayı dilerdim. Çünkü bu ev seni de almaya çalışacak. Boğazım kurudu. Beni mi alacak? Sonraki sayfayı hızla çevirdim. Ben buradayım çünkü başka seçeneğim yoktu. Ama senin hala bir şansın var. Git Asya. Bu defa ürpererek geriye yaslandım. Gitmem mi gerekiyordu? Ama bu evde kimse yoktu. Beni tehdit eden biri yoktu. Ya da ben öyle sanıyordum. İçimdeki korku büyürken gözüm bir sonraki satıra takıldı. Ve işte o an okuduğum şey içimdeki tüm kanı dondurdu. Ama gitmezsen sana da aynısını yapacaklar. Bir an nefes bile alamadım. Aynısını ne demek istiyordu? Daha fazla okuyamayacağımı hissettim. Sayfalar ellerimin arasından arasında buz gibiydi. Aniden bir fısıltı duydum. Hemen arkamdan. Kıpırdayamadım. Sanki günlüğü okumaya devam edersem o şeyin daha da yaklaşacağını hissediyordum. Yavaşça titreyerek defteri kapattım. Odaya sessizlik çöktü ama ben artık biliyordum. Bu ev beni burada istemiyordu ama aynı zamanda bırakmaya da niyeti yoktu. Günlüğü hızla kapattım. Kalbim göğsümden çıkacak gibi atıyordu. Bu şaka olmalıydı. Başka bir açıklaması olamazdı. Oturduğum sandalyeden hızla kalktım ve birkaç adım geri çekildim. İçimde büyüyen korkuyu bastırmaya çalışarak mantıklı düşünmeliydim. Belki de bu önceden burada yaşayan birinin uydurduğu bir hikayeydi. Evet, kesinlikle öyle olmalıydı. Biri buraya taşınan insanları korkutmak için bu günlüğü bırakmış olabilirdi. Belki eski bir şaka, belki bir korku hikayesi denemesi. Derin bir nefes aldım. Tamam Asya, saçmalıyorsun diye mırıldandım kendi kendime. Korku filmlerindeki gibi paranoya yapmaya başlamıştım. Oysa ortada ne bir hayalet vardı ne de beni tehdit eden bir şey. Sadece eski bir defter ve içine yazılmış ürkütücü satırlar mıydı? Hepsi bu. Günlüğü aldım ve kitapların arasına sıkıştırdım. Gözden uzak olursa bana saçma düşünceler kurduramazdı. Ama tam arkamı dönüp odadan çıkacakken kapı kendiliğinden kapandı. Donup kaldım. Elim istemsizce göğsüme gitti, nefesim hızlandı. Ama sonra hızla kendimi toparladım. Rüzgar olmalı. Evet, rüzgar pencereyi açmış mıydı? Hatırlamıyordum. Gidip kontrol ettim, kapalıydı ama yine de başka bir açıklaması olmalıydı. Bunun doğaüstü bir şey olduğunu inanacak kadar aptal değildim. Değildim, değil mi? Yine de odadan çıkarken içimdeki huzursuzluk kaybolmamıştı. Biri bana oyun mu oynuyordu? Eğer öyleyse bunu öğrenmeliydim. Kendi kendime defalarca mantıklı açıklamalar bulmaya çalıştım. Ama ne kadar uğraşırsam uğraşayım, içimdeki huzursuzluk bir türlü kaybolmuyordu. Beni izleyen bir çift göz varmış gibi hissediyordum. Bu his gitgide daha da güçleniyordu. Telefonumu elime aldım ve numarayı çevirdim. Tuna'yı arayacaktım. Tuna, sevgilim. O her zaman bana mantıklı düşünmem gerektiğini hatırlatırdı. Şimdi burada olsaydı kesin "Asya, yine paranoyaklık yapıyorsun" derdi. Belki de gerçekten öyleydim. Telefon çaldı. Birkaç saniye sonra tanıdık sesi duyuldu. "Asya, iyi misin?" Dudaklarımı ısırdım. "Tuna, buraya gelir misin?" diye söyledim. Ona korktuğumu söylemek istemiyordum ama sesim zaten beni ele veriyordu. "Ne oldu? Sesin tuhaf geliyor" dedi bana.
Bir şey yok, sadece biraz garip hissediyorum dedim. Tuna kısa bir sessizlikten sonra tamam tamam hemen geliyorum dedi. Derin bir nefes aldım. Tuna burada olursa kendimi daha güvende hissederdim. Ama o gelirken ben yalnızdım. Ve bu evde yalnız olmak gerçekten yalnız olduğun anlamına gelmiyordu. Bir şey beni izliyordu. Bunu hissediyordum. Yarım saat sonra kapı çaldı. Hızla açtım. Ve Tuna'yı karşımda görünce içimde bir rahatlama oldu. Sarışın, uzun boylu ve her zaman kendinden emin bakışlara sahipti. Ama bu sefer yüzü endişeliydi. "Gerçekten iyi misin? Biraz solgun görünüyorsun" dedi bana. Tam cevap verecektim ki sırtımda bir ürperti hissettim. Bir anlığına kapının arkasında birinin durduğunu mu sandın? Durduğunu mu sandım? Ama döndüğümde orada kimse yoktu. Boşluk. Derin bir nefes aldım. İyiyim, sadece biraz stresliyim sanırım. Tuna içeri girdi ama o anda odanın sıcaklığı değişti. Hava daha soğuk, daha kasvetli olmuştu. Sanki ev misafirden hoşlanmamıştı. Ve sonra bir şey hissettim. Bir bakış. Bizi izleyen görünmez bir çift göz. Ve bu kıskançlıkla doluydu. Tuna içeri girerken gözlerim hala koridorun karanlık köşelerine takılıyordu. Bizi izleyen bir şey vardı ama görünmezdi ve öfkeliydi. Ama Tuna hiçbir şey fark etmemiş gibi her zamanki kendinden emir tavırlarıyla gülümsedi. "Asya, iyi misin? Gerçekten endişelendim" dedi. Beni inceler gibi baktı. Sonra kaşlarını çattı. "Sen titriyorsun" dedi bana. Bunu fark etmemiştim. Gerçekten titriyordum. Günlüğü okuduktan sonra içimde garip bir ağırlık vardı. Tuna bunu fark edince aniden ellerimi tuttu ve beni kendine çekti. Sıcak ve koruyucu kollarının arasına aldığında içimdeki korku biraz olsun hafifledi. Başımı omzuna yasladım. "Burada bir şeyler tuhaf" diye fısıldadım. Tuna saçlarımı okşadı. "Biliyorum, burası eski bir ev. Tabii ki ürkütücü gelebilir. Ama her şeyin mantıklı bir açıklaması vardır. Tamam mı?" dedi. Derin bir nefes aldım. Onun yanında olmak iyi gelmişti. Ama o an hava soğudu. Sanki odadaki oksijen çekilmişti. Ve bir anda kapı kendi kendine sertçe kapandı. İkimiz de irkildik. Tuna hızla başını kaldırıp kapıya baktı. Ben ise başka bir şey hissettim. Bir bakış. Öfkeli, yoğun ve kıskanç bizi izliyordu. Beni onu unutmamam için izliyordu ve Tuna'nın burada olmasından hiç hoşlanmamıştı. Kapının kendiliğinden kapanmasıyla birlikte kalbim hızlandı. Tuna kaşlarını çattı, hafif gergin bir şekilde kapıya baktı. "Rüzgar mıydı?" diye sordu. Rüzgar değildi, bunu biliyordum.
Ama mantıklı bir açıklama bulmaya ihtiyacım vardı. Tuna burada olduğu sürece delirdiğimi düşünmesini istemiyordum. Kendimi sakinleştirmeye çalışarak gülümsedim. Muhtemelen eski bir ev olduğu için kapılar kendi kendine kapanıyordu. Tuna bana döndü ve endişeyle elimi tuttu. "Sevgilim, emin misin? Tuhaf görünüyorsun" diye sordu. Beni sevgiyle süzüyordu ama gözlerimin içindeki korkuyu da fark ettiğini biliyordum. Ona güveniyordum ama bana inanmamasından korkuyordum. Derin bir nefes alarak yanına oturdum. Koltuğun yanında duran lambayı açmaya çalıştım ama ışık yanmadı. Odanın içindeki gölgeler daha da derinleşti. İçimdeki huzursuzluk büyüyordu. Tuna beni yanına çekti ve sıcacık kollarını omuzlarıma doladı. Başımı göğsüne yasladım. Ona yakın olmak bir anlığına bile kendimi güvende hissettirdi. O gerçekti. Bu evdeki her şey gibi değil. Tuna parmaklarını saçlarımın arasından geçirerek usulca konuştu. "Sevgilim, burada kalmak zorunda değilsin. İstersen bu gece bende kalabilirsin" dedi. Tam cevap verecektim ki perde kendi kendine dalgalandı. Ama pencereler kapalıydı. Bir an için orada bir şeyin hareket ettiğini gördüğüme yemin edebilirdim. Bizi izliyordu. Bizi ayırmak istiyordu. Ve bu evde onu istemediğim biri vardı. Ve bu evde onun istemediği biri vardı. Tuna'nın sıcaklığı beni rahatlatıyordu ama evin içindeki hava soğumaya devam ediyordu. Bir an sessizlik oldu ama bu sessizlik doğal değildi. Sanki bir şeyin nefesimizi tutmamızı bekliyordu. Tuna'nın eli sırtımda rahatlatıcı bir şekilde gezindi. "Biraz uyumak ister misin sevgilim? Yorgun görünüyorsun" dedi. Başımı hafifçe salladım. Belki bir süre gözlerimi kapatabilirim. Tuna beni koltuğa yatırırken gülümsedi. "Ben buradayım." Ama işte o an bir soğukluk hissettim. Öyle bir soğukluk ki sanki biri ellerini tenime değdiriyormuş gibi. Ama Tuna değildi. O benim sırtımı okşarken bir başka el bileğimi kavradı. Buz gibi görünmez ve sahiplenici. Gözlerim aniden açıldı ve ama kimse yoktu. Ve sonra Tuna aniden geriye doğru sıçradı. "Asya, bir şey elimden çekti." Donup kaldım. "Ne?" diye sordum. Tuna avuç içine bakıyordu. Sanki biri onu sıkıca tutmuş gibi. Ama orada hiçbir şey yoktu. Hızla ayağa kalktı. Odanın içinde tedirgin bakışlar attı. "Az önce neydi o?" Ben ise cevap veremiyordum. Çünkü bu ev Tuna'yı istemiyordu. Ve Leon onu buradan uzaklaştırmak için harekete geçmişti. Tuna hala avucuna bakıyordu. Az önce yaşanan şeyin mantıklı bir açıklaması olmalıydı. Ama bulamıyordu. Ben de bulamıyordum. Ama içimdeki korku bana bu evde yalnız olmamız gerektiğini söylüyordu. Tuna başını kaldırıp endişeyle bana baktı. "Sevgilim, burada gerçekten iyi misin?" dedi.
Ama gözlerindeki o samimi endişe içimdeki korkuyu biraz olsun hafifletti. Yanımda olması iyiydi, güven veriyordu. Usulca başımı salladım. Bilmiyorum, sanırım son zamanlarda çok stresliyim. Tuna gülümseyerek elimi tuttu. Bunu çözmenin en iyi yolu ne biliyor musun? Dedi yumuşak bir sesle. Gözlerimi ona çevirdiğimde o tanıdık sıcak gülümsemeyi gördüm. Sıcak bir kucaklaşma. Beni kendine çekerek sıcak kollarının arasına aldı. Başımı göğsüne yasladım. O ise saçlarımı nazikçe okşadı. Sen benim en kıymetlimsin Asya, diye fısıldadı. Ne olursa olsun hep yanındayım, dedi. Bu cümle içimi ısıttı. Kollarında güvendeydim ama bu güvenin farkında olmayan bir başkası daha vardı. Ve bu an ona ait değildi. Tuna yanıma uzanıp beni kollarının arasına aldığında içimdeki korku biraz daha azalmıştı. O hep böyleydi. Sıcaktı, güvenilirdi, her zaman yanımdaydı. Kısık bir sesle fısıldadım. Tuna, burada yalnız yatma, olur mu? Ona baktığımda gözlerindeki sıcaklığı görebiliyordum. İstersen odanda yerde bile yatarım, diye gülümsedi. Ben de hafifçe güldüm. Saçmalama, odamda koltuk var, orada yatabilirsin dedim. Tuna usulca elimi öptü. Tamam sevgilim, sen nasıl istersen. Beni sıkıca sararak alnıma bir öpücük kondurdu. Her zaman senin yanındayım. Ve o an görünmez gözler üzerimizdeydi. Öfkeyle, sabırsızlıkla bizi izliyordu. Çünkü Asya başkasının kollarındaydı. Ve Leon bunu izlemekten yorulmaya başlamıştı. Gece ilerliyordu. Ev hala soğuk ve sessizdi ama Tuna yanımdayken içimde korku biraz olsun hafifliyordu. Odamın ışığını açtım. İçerisi biraz daha sıcak ve güvenli hissettirdi. Tuna arkamdan içeri girerken gülümsedi. Burası tam senin istediğin gibi sevgilim, dedi gözlerini odada gezdirerek. Ne gibi, dedim merakla. Sıcacık ve huzur verici. Bu sözleri duyunca hafifçe gülümsedim. O her zaman böyleydi. Küçük şeyler söylerdi ama bunlar beni dünyanın en özel insanı gibi hissettirirdi. Koltukta otururken elini bana uzattı. Gel buraya sevgilim, dedi. Bir an tereddüt ettim ama sonra yanına oturdum. Tuna kolunu omzuma doladı ve beni kendine çekti. Korkmana gerek yok. Ne olursa olsun hep yanındayım, diye fısıldadı. Başımı göğsüne yasladım. Kalbinin düzenli atışlarını dinledim. İyi ki varsın Tuna, dedim içtenlikle. O da saçlarımı okşayarak gülümsedi. Sen olmasan ben eksik kalırdım sevgilim. Sen benim her şeyimsin, dedi. Bu söz içimi sıcacık yaptı. Onun beni ne kadar sevdiğini hissedebiliyordum. Elini tuttum, parmaklarımız birbirine kenetlendi. Sonsuza kadar böyle kalabiliriz değil mi? Dedim hafifçe. O başını eğip alnımı öptü. Hep yanındayım sevgilim, sonsuza kadar. Olmaz.
Ona sarıldım. O anda Tuna'da başka bir şey, başka kimseyi düşünmek istemiyordum. Ama bizi izleyen bir çift göz vardı ve bu sahneye dayanamıyordu. Görünmez bir öfke odanın içinde yankılandı. Işık hafifçe titredi. Tuna fark etmedi ama ben fark ettim. Leon burada mıydı? Ve eğer buradaysa bizi neden izliyordu? Sabah olmuştu ama evin içindeki o soğuk his hala geçmemişti. Tuna gözlerini açar açmaz bana sarıldı ve "Günaydın sevgilim" diye fısıldadı. Onun varlığı huzur vericiydi ama içimde bir korku vardı. Beni izleyen bir şey, bizi izleyen bir çift göz. Geceden beri peşimizi bırakmamıştı. Tuna bana sıkıca sarılıp saçlarımı öptü. "Daha iyi hissediyor musun?" dedi. Zoraki gülümsedim. Sen yanımdayken evet. Ama içimde tuhaf bir his vardı. Bu gece bir şey olacaktı. Akşam olduğunda Tuna markete gitmek için kısa bir süreliğine yanımdan ayrıldı. Kapı kapanır kapanmaz evin içi anında sessizleşti. Bir soğukluk yayıldı ve sonra bir fısıltı. "Beni unutamazsın Asya." Bütün vücudum buz kesti. Duyduğum şey gerçek miydi yoksa hayal mi görüyordum? Arkamdan gelen nefes alışlarını duydum. Sanki biri boynuma çok yakındı. Ama arkamı döndüğümde kimse yoktu. Kalbim deli gibi çarpıyordu. "Kimsin sen?" diye bağırdım. Sesim titriyordu. Bir anlık sessizlik, sonra "Beni zaten tanıyorsun Asya" dedi. Bir çığlık attım ve hızla odama koştum. Kapıyı kilitledim ama ses kapının arkasından bile geliyordu. "Tuna seni koruyamaz Asya" dedi. Tuna'nın adı geçtiğinde içime anlamsız bir korku düştü. Kimdi bu ve neden Tuna'nın gitmesini beklemişti?